Bu ünitemizde termokimyanın bölüm sorularını birazcık çözeceğiz. Konuyu birazcık daha pekiştirmek için. Şimdi bize verilen ilk soruya bakalım. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Termodinamiğin konusu ısıdan iş elde etmektir diyor. Evet arkadaşlar, termodinamiğin konusu ısıdan hareket ya da iş elde etmek olarak adlandırılır. Termodinamiğin birinci kanunu enerjinin korunumu kanunudur. Bir enerji yoktan var olamaz, vardan yok olamaz. Sadece birbirine dönüştürülebilir diyorduk. Enerji bir halden de işte başka bir hale dönüştürülebilir. Bu durumdan bahsediyorduk. O zaman her üçü de doğru. Aşağıda verilen olayların hangisinde entalpi değişimi diğerlerinden farklıdır? Bağ kopması. Bağları koparmak için arkadaşlar ona ısı verilmesi gerekir. Yani endotermiktir. Endotermikse delta H değerin büyük sıfır. Azot gazının yanması. Yanma olayları egzotermiktir. Ancak azot gazının yanması istisnadır. Endotermiktir. Metan gazının yanması egzotermiktir. Gaz halindeki bir atomdan elektron koparılması için ona enerji verilmesi gerekir. O zaman delta H değerimiz gene pozitif sıfır olacak. Elektroliz olayı diyor. Gene arkadaşlar bu da ısının eşliğinde meydana gelecektir. O zaman entalpi değişimi metan gazının yanmasında farklıdır. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye bize sorulmuş. Şimdi sabit basınçlı bir kapta gerçekleşen tepkimede Q değeri küçük sıfırsa yani delta H değeri de negatif demektir. O zaman negatifse tepkime egzotermiktir. Doğru. Sabit hacimli kapta iç enerji değişimi alınan ya da verilen ısıya eşittir. Çünkü arkadaşlar iç enerji değeri delta U Q artı W'ydu. Sabit hacimli kapta hareket olmadığı için iş de yoktu. W'nun işareti sıfırdı. O zaman iç enerji değişimi alınan verilen ısıya eşittir diyorduk. Doğru. Sabit basınçlı bir kapta gerçekleşen tepkimede kabın hacmi artıyorsa, bakın kabın hacmi arttı, o zaman kap dışarıya iş yaptı. Sistem ortama iş yaptı. Ortam iş yapıyor demektir diyor. Hayır, kaptan bakın hacim büyüdüğüne göre dışarıya bir yapılan iş var demektir. Sistem ortama iş yapıyor. O yüzden üçüncü ifademiz yanlış. Sabit basınçlı bir kapta gazlardan oluşan bir tepkimede iş PV olarak ifade edilir.
Doğru bir ifademizdir arkadaşlar. Esnek balonda gerçekleşen bir tepkimede, esnek balonda sabit basınçlı bir kap demektir. Basınç sabitse bir tepkimedeki iç enerji alınan ısıya eşit değildir. Aynı zamandaki hacim değişimine de eşittir. Yanlıştır. Standart koşullardaki fiziksel haliyle elementlerin üzerine şu sıfır değerleri yazılırdı ve bu fiziksel hallerine göre değer fiziksel halleriyle elementleri entalpi ve Gibbs değerleri sıfırdır arkadaşlar. Entropi değerlerine ise sahiptirler diye söyledik. O zaman birinci ve üçüncü ifademiz doğru olurken ikinci ifademize hatalı diye söyleyeceğiz. Şimdi tepkimenin entalpi değişimi delta H değeri kaç kilojüldür diye sorulmuş. Arkadaşlar size bakın atomların arasındaki tek tek bağ değerleri verilmiş. Normalde hep ürün eksi giren diyordum ama bu tür tepkimelerde kopan bağ eksi oluşan bağ, yani giren eksi ürün demeniz gerekiyor. O zaman önce birinciyi yazıyorum. Bakın 2 karbon, 4 hidrojeni varsa hidrojenleri 2 2 paylaştırdım. Karbon 4 bağ yapardan aralarında 2 bağ var. Şu uçlarına bir şey yazmadıklarım da aynı zamanda hidrojen demekti. Şimdi iki tane hidrojen atom birbiriyle bağ yapsın dedi yazdım. Ürün kısmında 2 karbon, 6 tane de hidrojen bağ yapsın demiş. Yazdım. Şimdi kopan bağ. Arkadaşlar ne kopuyor? Karbon karbon bağı kopuyor mu? İkili bağı. Onun enerjisi neymiş? 611. Artı diyorum. Başka ne kopacak? Arkadaşlar karbon hidrojen bağı kopacak. Ama üründe de karbon hidrojen bağı oluşacak. O zaman aradaki farka dikkat edeceğim. Kopan 1, 2, 3, 4 tane mi? Oluşan 1, 2, 3, 4 fazladan 2 tane var. O zaman girende de 4 çarpı karbon hidrojen bağı olacak. Üründe de. O zaman aradaki dörtler birbirini götürdüğüne göre sadece ürüne sanki 2 tane oluşuyormuş gibi yazmam kaldı. O yüzden sadece girenleri yazmıyorum. Şimdi hidrojenle hidrojenin kopacağını yazıyorum o zaman sırada. 436. Şimdi girenlerin yani kopan bağlar bunlar. Eksi diyorum. Oluşan bağ. Arkadaşlar karbon karbon arasındaki ikili bağ koptu. Tekli bağ oluşacak. Yani 347. Artı diyorum. Karbon hidrojen dördünü sol taraftakiyle birbirine götürür demiştim ama boşta kalan yani yeni oluşan fazladan iki bağ vardı. O zaman onları yazıyorum. Karbon hidrojen 2 çarpı 414. O zaman buradan tepkimenin delta H değerini bulacağız arkadaşlar. Buradan tepkimenin delta H değeri eksi 128 kilojül olarak bulunuyor.
Şimdi verilenlerden hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Sistemin entalpi değeri büyük sıfırsa tepkime istemlidir. Bu sistemin entalpisi büyük sıfır demek endotermik tepkime mi demektir? Arkadaşlar endotermik tepkimeler istemli de olabilir, buzun erimesi gibi. Ancak onun dışındaki azotun yanması gibi endotermik olduğu halde istemsiz olan reaksiyonlar da vardır. O zaman bu bir kesinlik ifadesinde doğru olarak kullanılamaz. Evrenin entropi değeri büyük sıfırsa tepkime istemlidir. Yani maksimum düzensizliği fazlaysa evet tepkimemiz istemlidir. Delta G değeri küçük sıfırsa tepkime istemlidir. Zaten Gibbs serbest enerji değişimine bakıyorduk. Biz Gibbs serbest enerji değişimi negatif çıkıyorsa tepkime istemliydi. Pozitif çıkıyorsa eğer istemsizdi. Sıfırsa da dengede demekti. O zaman negatifse kesinlikle istemlidir diyoruz arkadaşlar. O zaman buradan ikinci ve üçüncü ifadelerimize doğru diye yorum yapabilirim. Evet arkadaşlar, şimdiki sorumuza bakalım. Yüksek sıcaklıklarda hangileri istemlidir bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar o zaman bu tepkimede bakacağım şey benim Gibbs enerjisinin formülü. Yani delta G değerini yazacağım. Arkadaşlar delta G değerim delta H eksi T delta S formülümden hesaplanır. Delta H değerine bakıyorum. Birinci tepkimem oksijenle yandı. Yanması sonucunda açığa çıkar. Entalpi değerim negatiftir. 3 mol gazdan 2 mol gaza döndü. Yani gaz mol sayım azaldı. O zaman bu düzensizliğimin azaldığını söylüyordur. Düzensizlik azalırsa entropim azalıyor demektir. Şimdi şöyle yorum yapacağım arkadaşlar. Eksi ile eksiyi çarptım. İşaretim pozitif. Eksi ve artı bir sayı değerini topladığımda negatif çıksın istiyorum istemli olması için. O zaman bunu belirleyen şey pozitif sayı değerimin küçük olmasıdır. Onu da küçük olması ya da büyük olmasını sıcaklık belirler. O zaman tepkimem düşük sıcaklıklarda istemli, yüksek sıcaklıklarda ise istemsizdir. O zaman arkadaşlar yüksek sıcaklıkta istemli dediği için birinci ifademiz yanlış oldu. Şimdi ikinci tepkime için aynen yeniden yazıyorum. Delta G, delta H eksi T, delta S dedim. Bakın aynı yorumları yeniden şimdi buna yapacağız. Şimdi diyorum ki 2 mol gazdan 1 mol gaza döndü. O zaman bu bir oluşum tepkimesi. Oluşum tepkimeleri egzotermiktir. Delta H'ın değeri negatif. Sonra bakıyorum 2 mol klordan 1 mol klora döndü. Gaz mol sayım azaldı. Yani düzensizliğim azaldı.
Arkadaşlar eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile eksinin toplamının eksi çıkmasını istiyorum. O zaman bunu belirleyen şey sıcaklık. Sıcaklığım düşük olsun ki dedim. Tepkimem istemli olsun. Birinci tepkime ile aynı sonuç çıktı. İkisi de düşük sıcaklıkta istemli, yüksek sıcaklıkta istemsizdir. Gitti. Şimdi suyun katı hale geçmesi tepkimesi için yazıyorum. Delta H eksi T delta S değerinden Gibbs enerjisinin negatif çıkmasını arıyorum. Katıdan sıvıya dönüyor, ısı alıyor. Endotermik, delta H pozitif. Katıdan sıvıya geçti, düzensizliği arttı. Düzensizliği arttığı için entropisi arttı. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi. Arkadaşlar eksi ile artıyı topladığımda işlemin sonucunun eksi çıkmasını istiyorsam buradaki eksinin sayısal değerinin büyük olması lazım. Onu da sağlayacak olan şey buradaki sıcaklık ifadesidir. O zaman sıcaklık değerim ne kadar büyükse tepkimem o kadar negatif çıkar. Yani yüksek sıcaklıkta istemli, düşük sıcaklıkta istemsizdir. O zaman burada yalnız 3 numaralı maddedir diye yorum yapabilirim. Şimdi tepkimenin gerçekleştiği sistemin entropi değişimi. Arkadaşlar size buradaki her bir maddenin bileşik halinin entropi değeri verilmiş. O zaman formülümüz şuydu. Ürünlerinkinden girenlerinkini çıkaralım diyorum. Üründe karbondioksit var. 2 mol. 2 çarpı 214. Eksi girene geldim. Girende karbon monoksit var. Gene 2 mol. O zaman 2 çarpı 198 diyorum. Artı bir de oksijenin enerjisi var. 1 mol 205. Şimdi arkadaşlar tepkimenin entropi değerinin değişimi o zaman ürün eksi girenden buradan bulunacak. Ürün eksi giren değeri de burada eksi 173 Joule bölü Kelvin olarak bulunacaktır. Şimdi arkadaşlar yine bize çeşitli maddeli sorular sorulmuş. Şimdi bunu okursak bana diyor ki sabit basınçlı bir sistemde alınan ısı entalpi değişimine eşittir. Arkadaşlar sabit basınçlı bir sistemde ideal pistonlu kap vardır. Alınan ısı endotermik ya da egzotermiktir. Entalpi değişiminin de artmasına yol açar. O zaman bu doğru bir ifade. Şimdi tüm sıcaklıkta istemli diyorsa gene delta G eşittir delta H eksi T delta S formülünden yazacağım. Delta S pozitif, delta H negatif. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi. Eksi ile eksiyi topladığımda tüm sıcaklıklara bakmadan hep negatif çıkacaktır. O zaman tepkimem istemlidir. Doğru tüm sıcaklıklarda. Şimdi üçüncüsüne geldim.
Delta G, delta H eksi T delta S'ye yazdım. Delta H değerim pozitif, delta S değerim negatif. Negatifle negatifi çarptım arkadaşlar. Pozitif. O zaman pozitifle pozitif iki sayının toplamı daima pozitif çıkacaktır. Yani sıcaklığın burada bir faktörü yok. Yüksek sıcaklıkta veya düşük sıcaklıkta olmasının bir önemi yok. O zaman tepkime tüm sıcaklıklarda işlemin sonucu pozitif geleceği için istemsizdir diye yorum yapacağım. Buradan da o zaman her üç cevabımız da doğru çıkacak. Termodinamiğin 3. kanununa göre 0 Kelvin'de yani mutlak sıfır noktasında entropi sıfırdır. Evet, mutlak sıfırdaki elementlerin entropi değeri sıfırdır diyordu. Doğru arkadaşlar. İkincisine geçtiğimde standart koşullarda elementlerin entropileri sıfırdır diyor. Hayır arkadaşlar, standart koşullarda maddelerin entalpileri ve Gibbs enerji değerleri sıfırdır. Entropi değerleri ise sıfırdan farklı bir değere sahiptir. O yüzden bu ikinci maddemiz yanlış oldu. İstemli olaylara entropi artışı eşlik eder. Yani istemli olay maksimum düzensizlik eğiliminde minimum enerji arayışındadır. O zaman istemli olaylarda düzensizlik artar. Yani entropi artışı buna eşlik eder diyeceğiz. Doğru bir ifadedir. Bir maddenin entalpisi ne ile değişir diye sorulmuş. Maddenin entalpisi arkadaşlar sıcaklıkla bir kere değişir. Standart koşullarda standart oluşum entalpisi diyoruz. O zaman demek ki o 25 dereceden değil farklı bir dereceye getirsen farklı olacak. Kütlesine göre yani madde miktarına göre değişir. Fiziksel haline göre değişir. Demirin katı halde bulunduğu doğadaki halinde sıfırken sıvı haline geçirirsen bir entalpi değerine sahip olacaktır. Bir enerjiye sahip olacaktır. O zaman fiziksel halde burada önemli bir faktör. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisinin entalpi değişimi ürünün molar oluşum ısısıdır? Arkadaşlar molar oluşum ısısı demek maddenin bir molünden ve elementel hallerinden elde edilmesi gerekir. Şimdi A şıkkına baktım. Hidrojen elementi, oksijen elementi tepkimeye girdi, suyu oluştu. Evet, oluşum ısısı. Ama molar dediğine göre bir molünün oluşması gerekiyor. Burada 2 mol oluştu, olmadı. Bu amonyak ayrışmış, molar ayrışma ısısıdır. Ama 2 mol ayrıldığı için hatta molar da demek yanlış olur. Karbondioksit oluşmuş ama elementlerinden değil, gitti. Karbondioksit oluştu. Karbon ve oksijen elementinden oluştu ve 1 mol oluştu. O zaman molar oluşum ısısıdır diye burada söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki ünitemizde görüşmek üzere.